Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Sizlere misafirli akşam yemeği hazırlığı yaptık. Annemle 8 kişilik güzel bir menü oldu. Sizlere videoyu bırakıyorum. İlk olarak çiğ köfteyi yaparak başlıyoruz. Burada yarım kilo çiğ köftelik bulgur var. Birazcık ılık suyla ıslattılar. Dinlendi arkadaşlar. Annem şimdi sosunu hazırlayacak. Babam da yoğuracak. Evet, annem şimdi salçasını ekliyor. Böyle 3 kaşık ekledi arkadaşlar. Kaşıkları dolu doluydu. Şimdi isot ekleyecek. Dur anneciğim.
Ben ekleyeceğim, ben ekleyeceğim.
Tamam, sen ekle hadi bakalım. Bolca isot ekliyoruz.
Tamam, yeter.
Tamam anneciğim.
Tut. Aferin.
Arkadaşlar bir de çiğ köfte baharatı ekliyor annem. Şöyle baharatın kaşığıyla ekliyor. Hemen hemen bir tatlı kaşığına yakındır baharatlı kaşığı ya da 2 çay
Tamam.
Bu da neydi?
kaşığı kadar. Onun kadar böyle 3 kaşık ekledi.
Şimdi
Şimdi tuzunu ekliyor.
Tuzunu ekleyeceğiz. Tamam tamam anneanne.
Tamam tamam anneanne, evet. Bir yemek kaşığı da tuz
Şimdi
Dur, azıcık su.
ekledi. Annem iyice sosunu karıştırıyor. Arkadaşlar babam yoğurmaya başladı. Çiğ köfteyi sos ekliyor. Şimdi böyle azar azar ekleyecek. Yoğuracak sonra.
Ben üstümü sürdüm.
Hı, sen üstünü böyle ört oğlum. Oğlum da geldi, oğlum da yoğuracak. Hadi bakalım. Hı. Ama dedeye engel olma. Biraz dede yoğursun ondan sonra. Evet, yoğurmayı neredeyse babam yarıladı. Şimdi nar ekşisi ekleyeceğiz. Nar ekşisi olmazsa olmaz. Şimdi babam iyice yoğuruyor gördüğünüz gibi. Ekleyeyim mi baba? Hı, tamam. Evet. Arkadaşlar bolca nar ekşisi ekledik ve babam tekrar toplayıp yoğuruyor. Koy anneciğim, aferin.
Baba bana.
Evet, şimdi çiğ köfte için annem maydanoz ekliyor. Bir demet ekliyorlar arkadaşlar. Biz bayağı bolca maydanoz ekliyoruz. Maydanoz da eklendi. Babam tekrar yoğurmaya devam ediyor. Evet, Ömer Alparslan Usta devreye girdi. Ömer Alparslan şef. <laughs> Babam yoğurdu arkadaşlar. Böyle sona doğru da sıvı yağ ekliyor. Böyle tat vermesi için.
Anne. Anne.
Dedim bu elini batırma buna.
Arkadaşlar evet, balığa geçiyoruz. Şimdi böyle çipura aldılar babamlar. Fırınlayacağız. Şimdi annem balıklarını yıkıyor. Şimdi balık için sos yapıyor. Böyle gördüğünüz gibi tam bir yemek kaşığı değil, birazcık salça ekledi tat vermesi için. Şöyle sarımsaklarımız bayağı büyüktü. Ortadan bölüyor. Şimdi kekik ekleyecek. Biraz da böyle karabiber ekledi. Şimdi pul biber ekleyecek. Evet. Şimdi sıvı yağ ekliyor. Bu kadar ekledik arkadaşlar. Zaten balık yağlı.
Aa, bunu da artık benim burada şey.
Evet, tuzunu da ekledi. İyice karıştırıyor. Şimdi balıklarımızı sürüp tepsimize alacağız. Sosu annem şimdi böyle dışına içine güzelce sürecek arkadaşlar. Bu sos da çok lezzetli oluyor. Şöyle içine de sürüyor. Lezzeti alması için. Şöyle içerisine annem sarımsakları da ekliyor. Lezzet katıyor arkadaşlar. İçerisine böyle soğan da ekleyebilirsiniz. Çok lezzet katıyor. Şimdi fırına gidecek. Evet, fırına yerleştirdik ve kapağını kapatıyorum. Evet, balıktan sonra neye gider arkadaşlar? Helvaya gider. O yüzden annem helva kavuruyor. 2 su bardağı şeker, 2 su bardağı da un kullanıyor. Evet, 4 su bardağı da su ekliyor annem.
Şimdi tereyağı ekleniyor. Şöyle bol tereyağlı gördüğünüz gibi yapıyor annem. Tereyağına kıydın anneciğim. Hadi çağırayım işte için. Bize yaparken bol tereyağı koy diyorum, koymuyor.
Babamın kalbine iner onu tereyağı.
Yo yo, babam damadına <laughs> kalbi inmez. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle 5 yemek kaşığı da tereyağı ekledi annem. Helva yağlı güzel oluyor arkadaşlar. Kavurması daha kolay hem de daha lezzetli oluyor. Hatta ben biraz daha fazla koyuyorum sıvı yağ yani. Şimdi annem güzel bir helva yapacak. Her zaman da çok lezzetli oluyor helvası. Un da eklendi. Güzelce kavrulacak. Evet, annem helvayı güzelce kavurdu. Şimdi şekerli suyunu ekliyor. Tabii buhar yaptı.
Onlar da mısır attı içine.
Ah, bir şey olmaz daha ya. Evet. Ben mısır orada. Ömer Alparslan mısır attı için arkadaşlar.
Ben de geleceğim.
Evet, balıklar oldu arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi, hatta ben şuradan tadına baktım. Pişmiş mi diye, çok lezzetli olmuş gerçekten de. Şimdi servisi hazırlayacağız artık. Evet, annem salataya başladı. Şimdi böyle yeşillik salatası yapacak. Yeşilliklerini yıkıyor. Hayır, kurutmadım. Sen kurutur musun? Hı, kullan. Evet, salatanın sosunu şimdi annem hazırlıyor. Bir tane limon kullanacak. Nar ekşisi, sıvı yağ ekleyecek. Şöyle salatamız da burada.
Evet, salataların üzerine şöyle mısır da ekliyoruz.
Dövülmüş ceviz var ha. Var.
Evet, Ömer Alparslan da burada. Ömer, kim aldı anneciğim onu sana?
Ne?
Çağrı enişte değil mi? Çağrı eniştesi Ömer Alparslan'a bir sürü şey almış. Şimdi ona birazcık böyle çizgi film açtık. Çizgi film izlerken Ozmos'unu da yiyor. Değil mi Ömer? <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi çay hazırlayacağım. Helvayı servis edeceğim. Sağ olsun şöyle Çağrı enişte gelirken böyle çerez falan almış. Onları da servis edeceğim. Bolca meyve almış. Sağ olsun kesesine bereket. Neler almamış ki arkadaşlar. Hurma almış, nar almış, kivi almış. Muz almış, elma almış, portakal almış, ayva almış. Yani marketteki bütün meyveleri alıp gelmiş. Sağ olsun kesesine bereket. Gerçekten de her şeyi almış. Ömer'e de böyle bir poşet hazırlamıştı. Şöyle soda da almış.
Evet, şöyle servisi hazırladım. Şimdi odaya gidecek. Evet arkadaşlar, videoyu izlediniz. Umarım beğenerek ve keyif alarak izlediğiniz bir video olmuştur. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok çok önemli. Açılış ve kapanışı başka bir günden yaptım. Fark etmişsinizdir. Bir sonraki videomda çarşamba günü görüşmek üzere. Hoşçakalın.